İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi Ocak ayı toplantısında minibüsten taksiye dönüştürülen araçların sahipleri 8+1 araçlardan para kazanamadıklarını iddia ederek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tepki gösterdi. UKOME önünde bir araya gelen taksiciler araçlarının 8+1 yerine 4+1 taksiye dönüştürülmesini istedi. Bu sırada toplantıdan İstanbul'da taksi ve servis ücretlerine %28.09, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı toplu ulaşım araçlarına ise %18 oranında zam yapılması kararı çıktı. Bu sırada bina önünde tansiyon yükseldi. Hem zam oranını beğenmeyen normal taksicilerle araçlarının dönüştürülmesini isteyen minibüs sahipleri UKOME binasına taş ve pet şişeler fırlattı ve binanın önündeki cam bariyerleri kırdı. Polis ekipleri taksicileri sakinleştirmeye çalıştı. Bu sırada arbede çıktı. Olaylar sırasında iki kişinin gözaltına alındığı öğrenildi. Öte yandan olaylar sırasında bayılan bir taksiciye de ambulansta müdahale edildi.
Ambulans! Ambulans! Ambulansı çağırın lan!